Merhaba, nasılsın? Ee, başta ben Miraç'ım. Sıradaki oyunlarımızı göstereceğim. Normalde hiçbir şey bilmeden geliyorum. Ee, şimdi bir tatlı kaşığı çamura girdik. E, sanırım yarın bu var. Ben yokum şu an. Hayır, yarın o yok. Hangisi var? Neyse. Birileri var. Bir de bu var. E, şey, cumartesi akşamı bu vardı. Çünkü buna gelememiştik. E, diğerleri sanırım ücretli. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Gel aşkım, gel benim kuşum. Aşkım benim, pilicim, pilicim benim. Oh, oh, evet, evet. Gel bakayım. Benim kuşum gel. Kuşlar. Mutfağa döndüm. Türlü, pilav, şehriye çorbası, komposto yaptım.
E, madem kocanızdan çok bahsettik, e, o zaman şöyle bir soru sorayım ben. Kocanız nasıl biridir? Yani kocanızla ilişkiniz nasıl? Biraz bahseder misiniz?
Kocamızla, kocam, ilişkimiz, ilişkimiz, aa. Kocam, ee, kocam beni saat başı arar.
Tabii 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 tabii.
Aa.
Tatlı meleğim, inci tanem, pırlantam der bana.
Tabii tabii, aşkım der. Ee, sakın sıkılma evde, ee, çok yorma kendini diye uyarır.
Ve her akşam mutlaka şu sofrayı hazırlamama yardım eder.
Beni asla yalnız bırakmaz. Asla. E, kuaföre, markete kız. Komşuma bile beni o bırakıyor, kapıda bekliyor, o alıyor. Ya hiç, hiç.
Hiç ayrılamaz dibimden. Aa, sırf çocuklarla anne çocuk bağım kuvvetli olsun diye onlarla sadece benim ilgilenmeme izin verir.
İlgilen.
İlgiden bunlar hepsi ilgiden. Aa çocuklar, çocuklar biraz sinirleniyorlar. E, of baba ya yine bizi söyleyecekken hızlı davrandın sen diyorlar.
Ergen Biz bu sefer var ya hep beraber gülüyoruz.
Ay nasıl gülüyoruz, nasıl gülüyoruz.
Böyle gülüyoruz.
Ah kız, ay çok çok özür dilerim. Biz ayırdık. Ay, ayırmaz olur muyum? E, istediğiniz kadar yiyin.
Siz tabii ondan şey oldu.
Lütfen bir saniye.
Kokmuştur.
Yiyemediniz siz. Pardon, pardon.
Şöyle.
E, yer miydiniz? Heh, çok güzel.
Şöyle yer misiniz? Çok da istemez gibi duruyorsunuz.
Ay!
Siz yer misiniz?
<laughs> Afiyet bal şeker olsun.
Siz de tok gelmişsiniz. Siz yer misiniz?
Yer miydiniz? Bakın çok güzel bu.
Vitamin.
Vallahi yiyin ayol. He? Ye kız.
Zorlamayalım. Siz yer misiniz?
Yer miydiniz? Yiyin ya.
Gerçekten mi? Buyurun. İstediğiniz kadar alın.
Kız hepsi tok gelmiş.
Daha var. Paylaştıkça çoğalır derler. Buyurun.
Ay lütfen buyurun yiyin ya.
Şöyle.
Aa, aa, Allah aşkına yiyin ya.
Ay afiyet olsun.
Ne olur yiyin ya.
Afiyet.
Ya yiyin ne olur.
Şöyle.
Yer miydiniz?
Afiyet olsun. Çok sağlıklı yaptım.
Kız kapıda demedim ben aç gelin diye.
Çok sağlıklı yaptım.
Ya yok mu yiyen?
Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi ilk Kadın Festivali oyunu galiba bu tiyatro festivalleri adı altında kadınlarla ilgili oyunlar var. Cumartesi vardı, biz ona gidememiştik. Şimdi bugün pazartesi, bugün başladık. İki, sanırım iki tane daha oyunumuz var gideceğimiz. Bugünkü Bir Tatlı Kaşığı Çamur ismiyleydi. Yanlış söylemiyorsam buraya afişini koyarım. Bence çok sert psikolojik bir oyundu. Ve az önce Meriç ile de konuştuk. Hani bana sordu sence neydi, konusu neydi diye. Bir psikiyatriste giden kadının iç dünyasını ona yansıtması aslında. Ama e, psikiyatriste de, psikoloğuna diyelim. Psikoloğuna da her şey mükemmelmiş gibi yaklaşıyor. Her şey mükemmel. Kocamla çok iyi anlaşırım. İşte yemekleri çok iyi yaparım. Mutfaktan hiç çıkmam. Mutfak benim kalemdir şimdi yaklaşıyor. Daha sonra zaten onun açılımlarını gördükçe, izledikçe çok sert mesajlarla dolu bir oyun izledik. İki kişilik bir oyundu ve oyuncular çok iyiydi bu arada. Büyük ihtimalle yirmi yirmi beş yaşlarında bir şeydi.
Tanışabiliriz belki.
Evet, belki bilmiyorum o nerelerdedirler şu an. Sonunda da zaten yemek tarifi adı altında çamur, çamuru karıştırıp yüzlerine sürdüler. O kadar psikolojik alt metni vardı. Kadın olmak, ev hanımlığı, karı koca arasındaki ilişkiler, çocukların yemek seçmemesi, çok ses var değil mi? Yemek seçmemesinden tutun da evdeki her şey kadının kontrolünde olması, yani olmasına kadar her şeye değinmişler. Ben yani ilk e, festival oyunu olarak ilk bunda böyle açılış yapmamız çok iyi oldu. Çok sertti. Eğlenceli tarafları da vardı ama ben genel olarak böyle izledim.
Bütün kadınlar adı... Sen de mi öyle izledin? <laughs> Bütün kadınlar adına, yani çalışan kadınlarda da belli eşitlik olmuyor. Ev hanım, özellikle ama ev hanımlarının e, sürekli üç beş çocukla bir evin içinde bütün işlerin ona kalması ve o işlerin içinde yoğunlaşması ve özellikle eşleri de anlayışlı değilse bunu yansıtmaya çalışmışlar. Bence çok sert ve vurucu ve iyi ki izledim dediğim oyunlardan biri daha oldu. Ee, bakalım.
O zaman yarın görüşürüz.
Evet, yarınki oyunda görüşürüz ama ben tabii bunların hepsini bir parça bir videoya sığdıracağım için birazdan görüşürüz diyelim. Yarın görüşürüz.
Diyor. Kasabanın büyük bir bölümü de Yahudilerden oluşuyor. Tıpkı bizim gibi. E ben de burada doğuyorum. bin sekiz yüz yetmiş birin beş Mart'ında beş kardeşin beşincisi olarak. Şimdi eğitimli bir anne, tüccar bir baba, üç erkek ve bir kız kardeşle aslında son derece klasik sayılabilecek bu aile hayatında benim direnişim nerede başladı diye sorsalar şöyle derdim. Saçlarımdan. Hı hı. Doğduğum andan itibaren asla düzene sokulamayan o saçlarımdan. Öyle ki annem ne kadar tararsa tarasın hep böyle dik kalıyormuş. O yüzden de ilk takma adım kirpi bebek. Evet. Düşündüm, taşındım. E, Lubok'un Medeniyetin Başlangıcı kitabını verdim ona. Yani zar zor bitirebildiğim ilk ciddi kitap. İki gün sonra bunda iş yok diye kitabı bana geri verdi. Antoni'nin ne kadar haklı olduğunu yıllar sonra anladım. O zamanlar gerçek hayatın hep o çatıların üstünde böyle çok uzaklarda bir yerlerde olduğuna inanırdım. Aslına bakarsanız hep de onun peşinden gittim. Meğerse hayat Antoni ile birlikte medeniyetin başlangıcını okuduğumuz o büyük avluda kalmış. Evet, artık on üç yaşındayım. Korseler takmam, belimi inceltmem, saçlarımı da mutlaka uzatmam gerektiğini öğreniyorum ama ben bambaşka bir yaşam hayal ediyorum, bambaşka bir toplum düzeni. Polonyalı, Yahudi yahut şu aptal kadın olmanın bir rolü oynamadı. Mesela zulmün olmadığı. Varlıklı bir ailede doğacak kadar şanslı olamayanların ya da o fabrikalarda günde on iki saatten fazla çalışan insanların, yani merdiven altı, bodrum katı insanlarının da iyi yaşayabildiği, kısacası herkesin eşit olduğu bir toplum düzeni. Gülüyoruz. Aryalar söylüyoruz.
Eğleniyoruz. Dans ediyoruz, dans ediyoruz, dans ediyoruz. Her şeye rağmen. Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru ezilmiş, hor görülmüş el emeği, göz nuru? Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın? Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene, doğruya doğru derken eğriye çıkmış adın? Değil mi ki kötüler kadı olmuş Yemen'e? Vazgeçtim bu dünyadan. Dünyamdan vazgeçtim ama işte seni yalnız koymak var. <laughs> O koyuyor insanı. <laughs> Figaro. Savaş meydanında nerede cansız bedeni şimdi? Nerede cansız bedeni şimdi? Nerede cansız bedeni şimdi?
Festivalin ikinci günündeyiz. Çok iddialı bir yine oyun izledik. Dünyadaki devrimleri, Rus devrimi, Alman devrimi, Polonya, bütün bu ülkelerin mücadelelerini, savaşlarını ve o savaşların içindeki kadının yerini anlatmış aslında. Bir kadın gözünden savaşlara bakış açısını izledik ve o savaşların da anlamsızlığı üzerine birçok söylemi vardı. Bu da çok etkileyiciydi. Oyunlara girerken araştırmadan giriyoruz. İyi ki de öyle oluyor, sürpriz oluyor. Bundan da keşke araştırıp gelseydim. Daha böyle birazcık karıştırırdım. Sosyoloji okurken, biliyorsunuz ben sosyoloji mezunuyum. Sosyoloji okurken gördüğüm bütün konuları böyle özet geçti diyebilirim. Bizim devrimler sosyolojisi diye dersimiz vardı. Oradaki gördüğümüz bütün devrimleri bir iki saate sığdırmış neredeyse. Kadın oyunculuğu da muhteşemdi. Gerçekten bu oyununu yaşıyor. <laughs> Birkaç tane de zaten şeyden, oyundan görüntüler aldım. Demesene oraya.
Öyle mi?
Çekiyor, çevir.
Tabii.
Çevir, çevir, çevir.
Ay iyi ki geldim vallahi çok mutluyum.
İşte böyle festivaller yapınca güzel oluyor buluşmak. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ama bunu devam ettirmek, ama işte devam ettirmek çok önemli. Yani sadece bir oyun seyrettim bitti değil de yine gelecek başka oyunlar, yani ben değil yani tiyatro gelecek, bir oyun gelecek bakalım diye. Ama ben tabii yükselttim şimdi. Yani <laughs> kolay değil. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
E, oyunla ilgili birazcık hani özet geçerseniz ne anlatıyor?
Ha, neyi anlıyorum?
Evet.
Ha.
Başlatayım mı?
Evet evet başla.
<laughs> Ben sosyoloji mezunuyum ve dört yıl boyunca işlediğim bütün konuları bir saate sığdırdınız neredeyse.
Aha. Harika.
Bütün devrimleri. Bununla ilgili e, oyunla ilgili siz de bilgi.
Evet. Şimdi Rosa Luxemburg bin sekiz yüz yetmiş birde Polonya'da doğuyor ve henüz daha çok küçük yaştayken hani çeşitli engellerle karşılaşıyor. Çünkü işte yürüyemiyor. Dolayısıyla da böyle zorlu bir genç kızlık hayatı oluyor. Ama ilk günden beri yani hayata dair sürekli soruları olan, merak eden, kendini değiştiren, dönüştüren ve en önemlisi de olağanüstü bir vicdan ve adalet duygusuyla bütün insanlar için eşitlik isteyen bir çocuk oluyor öncelikli olarak. Genç kızlığında bunu bilinçlendirip yani okuyarak, kendini büyüterek gittikçe hani toplum için ne yapabilirim demeye başlıyor. Ama bir yandan da okumaktan hiç vazgeçmiyor. Yani sürekli okuyor, entelektüel olarak olağanüstü bir büyük entelektüel kadın haline geliyor. Ve o dönemde hiç kimsenin üniversiteye bile gidemediği zamanda ilk doktorasını yapan kadın oluyor. Ve ondan sonra da politikaya atılıyor ki politika tabii şimdi bile öyle ki geçmişte, yani bundan yüz elli yıl önce tamamen erkek egemen bir yapı ve bir kadın yok ortada. Sadece Rosa giriyor oraya ve bir önder olmayı başarıyor. Ama maalesef böyle olduğu için de eşitlik istediği için, adalet istediği için, önderliğe kadar yükselebildiği için de sonunda katlediliyor. Ben neden Rosa Luxemburg'u yaşamını, biyografisini anlatmak istedim diye sorarsam, şunun için, çünkü bence bugün eğer bizler kendi özgürlüğümüz için bu kadar mücadele etme gücünü bulabiliyorsak, bunda aslında tarih boyunca mücadele eden kadınların, bedel ödeyen kadınların aslında büyük payı var. Ben de işte başka bir kıtada yüz elli yıl sonra bir kadın oyuncu olarak bu mesleği yapan biri olarak onun aslında katledilemediğini, onun aslında özgürlüğünün, direnmenin, mücadelenin ne kadar önemli olduğunu bugün bizlerde de bir kez daha yaşatmak için aslında bu yola çıktım. Çok emek verdim. Yazdım, yönettim, oynadım tek başıma ama şöyle yani ben Yeni bir Rosa yaratmıyorum ama yeni Rosaların kapısını aralamaya çalışıyorum.
Sizi izleyen genç kızlar da vardı.
Evet.
Hepsine de örnek oldu. Zaten rolü de yaşadınız.
Evet, evet.
Birebir paylaştınız.
Yani yeni Rosaların doğması, yani kadın mücadelesinin daha da gelişmesi, adalet duygusu konusunda hiçbir zaman geri adım atmamak, her durumda özgürlük için ayak diremek, mücadele etmek ve inandığınız şeylerden hiçbir nedenle vazgeçmemenin ne kadar önemli olduğunu, çünkü ölüm hepimiz için olacak ama bazı insanlar ölümsüzleşiyor, öldürüldüğü halde ölümsüzleşiyor.
Evet.
İşte onlardan biri de Rosa Luxemburg.
Çok güzel yaşattınız, yaşatmaya da devam edeceksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ağzınıza, ayağınıza sağlık.
Kolaylıklar diliyorum. İyi yeniden iyi seyirler herkese. <laughs> Aa.
Oyundan bahsederken başrol oyuncusuyla karşılaştık. Rica ettim röportaj için. Buraya koyacağım zaten. Çok heyecanlandım ama o kadar güzel bir deneyim oldu ki benim için. Jülide Hanım, kendisini bundan sonra takip edeceğim. Çok da güzel kanal için çok destekleyici bir e, röportaj yapmış olduk. Söyleşi diyebiliriz. Videoyu bir an önce kanala atmak için çok heyecanlanıyorum. Aşırı heyecanlıyım. O kadar güzel bir deneyim <laughs> oldu ki benim için. Evet, diğer oyunlarda görüşmek üzere diyorum.
Hemen kendine bir ev aldı. İnsana teathre paralarıyla kalınmaz. Arkadaşım söyle götürdü dersin. Sen buldun mu? Değil mi? Herkes orta yerinden çatladı. Fidan ablanın abileri.
Festivalin üçüncü akşamı, yani bize göre üçüncü akşamı normalde. Normalde bize göre üçüncü akşamı, evet normalde dördüncü akşam. Neyse her neyse. Bu akşamki oyunu pek sevemedik biz. Mutlu bir romanın aşk hikayesi gibi bir şeydi. Afişini koyarım. E, roman karakterinin işte aşk acısını işlemişler. Tek kişilik oyundu. Bence bir, birkaç kişi istiyordu bu oyun. Yani tek başına bence kurtaramadı. Kurtaramadı.
Roman karakteri derken biz onu kitap olarak roman zannettik de onu söyle gerçek bir.
Evet, şu an söylerken ben de fark ettim. Mutlu bir romanın aşk hikayesi derken roman. Onu tahmin etseydik muhtemelen ne çıkacağını da anlardık.
Evet.
Ve çok sıkıldım, aşırı sıkıldım. Bir de biz ortalardaydık, çıkamadık da. Bu da bugünün nazar boncuğu olsun, yani bu festivalin nazar boncuğu olsun diyelim. Hepsini beğenmek zorunda değiliz. Burada beğenenler de oldu, gülenler de oldu. Bize hitap etmedi diyelim.
Yoksa yani roman havası açtı, oynadı falan, bayağı performans gösterdi ama bize göre değildi diyelim. Yarın son oyun olacak. Muhtemelen ona da gelirsek onu da değerlendiririz ve videoyu kapatmış oluruz. Şimdilik hoşçakalın.
Bir ağaçtım, oyuktum, bir çiçektim, kayıptım, bir yoldum, gidilmezdim, bir dikendim, acıktım, bir anıydım, bulanıktım, bir masaldım, kısaydım, bir yataktım, çürüktüm, bir tavandım, deliktim, bir geceydim, mucizeydim. Ben hiç. Hayvan gibi üstümüzden geçiyorlar ya, ne olacaktı? Bunalıma bağlamamana kızdım, vallahi sen alırsın. Çakıyoruz hapı, bakıyoruz işimize. Yatırım yatırım, o gelecek elbet bir gün bize de gelecek.
Merhabalar, festivalin son oyunundan çıktım şimdi, tek başımayım. Meriç yok, Meriç bugün bateri dersi veriyor. O yüzden ben de onunlaydım ama e, bu akşamki oyunda aklım kaldı. Gelmesem pişman olurdum. İyi ki de gelmişim. Son akşamki oyun çok güzeldi gerçekten. Işık. <laughs> Son akşamki oyun çok güzeldi gerçekten, çok etkileyiciydi. Yani aslında birazcık ötekilerden de bahsetmiş. Başımızı çevirdiğimiz, görmediğimiz insanlarla alakalıydı. Güzeldi. Festivali de bu şekilde kapatmış olduk. Öyle. Görüşmek üzere.